Fenerbahçe ara transfer döneminin son saatlerinde adeta yer yerinden oynatacak bir hamle yaparak Angers'ın genç yıldızı Sidiki Cherif transferini bitirdi. Fabrizio Romano'nun geçtiği son dakika bilgilerine göre sarı lacivertliler, 22 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla bu yeteneği kadrosuna kattı. Crystal Palace'ın da ısrarla istediği ancak oyuncunun tercihini Türkiye'den yana kullanmasıyla tamamlanan bu süreçte camia oldukça heyecanlı görünüyor. Peki, Avrupa devlerini peşinden sürükleyen bu genç yetenek sarı lacivertli formayla neler yapabilir, taraftarın beklediği o büyük patlamayı gerçekleştirebilir mi? Bizler bugün bu transferin perde arkasını aralarken, Cherif'in neden bu kadar çok istendiğini ve İstanbul'da onu nelerin beklediğini derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız son yılların en dikkat çekici transfer operasyonlarından birinin başrol oyuncusunu tüm çıplaklığıyla analiz etmeye, merak edilenleri yanıtlamaya başlayalım. Aralık 2006 doğumlu olan ve henüz 19 yaşına yeni giren Sidiki Cherif, Gine asıllı bir Fransız vatandaşı olarak Avrupa futbolunun radarına girmeyi başardı. Asıl mevkisi santrfor olmasına rağmen sol kanatta da oldukça etkili olabilen oyuncu, 1.85 boyuyla modern bir hücumcunun fiziksel özelliklerini taşıyor. Sahada sergilediği yüksek sürati ve top tekniğiyle rakiplerini zorlayan genç yıldız, atletik yapısı sayesinde geçiş hücumlarında takımına büyük avantajlar sağlıyor. Onu izlerken fark ettiğimiz en belirgin özellik, dar alanlardaki top kontrolü ve patlayıcı gücüyle savunma dengesini anında bozabilme yeteneği oluyor. Enerjisiyle sahanın her yerinde varlık göstermeye çalışan Cherif, oyun içindeki dinamizmiyle modern futbolun aradığı çok yönlü hücumcu profilini tam karşılıyor. Bizce bu teknik kapasite ve fiziksel potansiyel, doğru bir sistemde birleştiğinde ortaya durdurulması imkansız bir hücum silahı çıkarabilecek seviyede görünüyor. Cherif'in son 3 yılda Angers formasıyla toplamda 70'ten fazla resmi maçta görev alarak 24 gol kaydettiğini görüyoruz. Bu sezon çıktığı 19 Lig 1 maçında 4 gol atmasına karşın hiç asist yapamamış olması, onun final paslarındaki vizyon eksikliğini açıkça gösteriyor. İkili mücadelelerdeki %45 civarındaki başarı oranı tatmin edici olsa da, hava topu mücadelelerinde %36'da kalması boyuna göre oldukça zayıf bir istatistik. Kariyerindeki en büyük soru işareti ise maalesef 2024 ve 2025 yıllarında yaşadığı uzun süreli uyluk sakatlıkları ve kronikleşme riski taşıyan durumlar. Geçtiğimiz günlerde aldığı ayak bileği darbesi de henüz tam iyileşmemişken, bu fiziksel kırılganlığın Süper Lig'in sert atmosferinde nasıl bir sonuç vereceği merak konusu. Top kapma konusundaki %28'lik düşük verimliliği, savunma disiplini ve pres gücü anlamında henüz kat etmesi gereken çok ciddi bir yol olduğunu bizlere kanıtlıyor.
Angers altyapısında yetişip basamakları hızla tırmanan Cherif için Fenerbahçe'nin kasasından bonuslarla 40 milyon euroyu bulabilecek bir bedel çıkması bekleniyor. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro civarında görünse de, ödenen bu yüksek bonservis bedeli oyuncunun gelecekteki potansiyeline yapılan büyük bir yatırım niteliğinde. Fayda maliyet analizine baktığımızda, 19 yaşındaki bir oyuncu için bu rakamlar riskli görünse de Avrupa piyasasındaki forvet kıtlığı bu bedelleri normalleştiriyor. Kariyer özetinde henüz büyük bir kupa başarısı bulunmayan genç yıldızın, Türkiye'deki performansı onun dünya futbolundaki konumunu doğrudan belirleyen ana unsur olacak. Ekibimizle yaptığımız değerlendirmede, Cherif'in kısa vadede skor yükünü çekmekten ziyade gelişimini sürdürerek büyük bir satış potansiyeli yaratması hedefleniyor gibi. Bu kadar yüksek bir yatırımın karşılığını verip veremeyeceği, tamamen oyuncunun fiziksel dayanıklılığını artırmasına ve skora olan katkısını çeşitlendirmesine bağlı kalacak. Özetle Fenerbahçe, potansiyeli tavan ancak riskleri de bir o kadar fazla olan, saf yetenekle dolu bir hücum oyuncusunu kadrosuna katarak büyük bir kumar oynadı. Hızı ve bitiriciliğiyle fark yaratacağı kesin olsa da, sakatlık geçmişi ve asist yapma konusundaki kısırlığı taraftarların sabrını en çok zorlayacak detaylar olabilir. Bizler bu transferin ligin dengelerini nasıl değiştireceğini görmek için sabırsızlanıyoruz ve oyuncunun adaptasyon sürecini de yakından takip etmeye devam edeceğiz. Sizce 19 yaşındaki Sidiki Cherif ödenen bu bonservis bedelinin hakkını verebilir mi, yoksa sakatlık sorunları onun kariyerini İstanbul'da sekteye mi uğratır? Düşüncelerinizi ve transfer hakkındaki yorumlarınızı videomuzun altındaki kısımda bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın, her bir yorumunuzu dikkatle takip ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak en güncel transfer haberlerini ve derinlemesine analizlerimizi kaçırmayın, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.